Bununla birlikte o zaman ikinci soruma geçmek istiyorum. Tabii ki bu süreçte sen İzmir'in gene yerli ailelerinden birinin kızıydın.
Hı hı.
Ve de İzmir'de yerli bir şekilde büyümüş, yetişmiş bir insansın. Ve çevrende hem eski eşinin çevresiyle, oğlunun babasının çevresiyle hem de kendi çevrenle çok daha farklı bir çevren söz konusuydu.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla bu hastalıkla birlikte tüm çevreni de yeniden revize ettin ve de özellikle senin gibi Survivor'larla işbirliği yapmaya karar verdin.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili neler yaptın? Çevrende gene tüm sosyal hayatını, tüm sosyal çevreni değiştirerek yeni bir çevre edinmek. Bununla ilgili neler söyleyeceksin?
Şimdi ilk başta benim gibi hasta olan insanları görmek istemedim. Çünkü onlardan etkilendiğimi düşündüm ve etkileniyordum da. Etkilenmemek zaten elde değil. Hep uzak durdum, uzak durmam gerektiğini düşündüm. Ama baktım ki hayır, ben uzak durdukça ben de yalnız kalmaya başladım. Hatta ben ilk hastalık olduğum sürecinde o kadar çok araştırmalar yaptım ki internetten. İnternet de benim beynimi çok fazla yordu ve ruhumu çok yordu. Baktım genelde hep meme kanserli insanları gördüm. Hiç kendi kanserimle alakalı hiç kimseyle karşılaşmadım internet üzerinde. Dedim ki hayır, ben neden kendimi soyutluyorum? Neden ben bu insanlardan kaçıyorum? Ben de bunlardan biriyim. Onların yanında olmam lazım. Onlardan güç alabilirim. Ve birçok hastayla karşılaştım. Birçok hastayı ziyarete gittim. Birçoğuyla tanıştım. Birçok arkadaşımın vefat edenler de oldu. Evet, çok fazla üzüldüklerimiz de oldu. Ama kendime bir yarım gün kuralı koymaya başladım artık. Evet, çok yakın bir arkadaşımı kaybettim geçenlerde. Çok fazla üzüldüm. Ama onun kaderiydi. Bu da benim kaderim. Hepimiz aynı kaderi yaşayacağız diye bir şey yok. Allah bize ne yazdıysa herkes onu yaşayacak. Benim sağlığım söz konusuysa evet dedim, çok fazla üzülmemem gerekiyor. Evet, üzüldüm. O bitti ama şöyle hayat devam ediyor. Sen önüne bakmalısın. Daha sonra yolum Türk Kanser Derneği ile kesişti İstanbul'da. Orada birçok hastayla karşılaştım. Birçok hastaya destek olduk. Birlikte baktım ki evet, biz hepimiz birbirimizin yarasını çok daha iyi sarabiliyoruz. İşte bir kemoterapiyi anlatıyorsun, mide bulantısı. Yani doktorumuz her ne kadar anlayışlı olursa olsun o doktor o kemoterapiyi almadığı için benim iç dünyamda, ruhumda, bedenimde neler yaşadığımı bilmiyor. Ama benim gibi kaderdaşım kemoterapi dediğim anda benim ne hissettiğimi, nasıl mide bulantısı yaşadığımı, yemek yemek için ne kadar Çaba sarf ettiğimi beni çok iyi anlayabiliyordu. Aslında bir nevi ben onlara destek oluyorum gibi oldu ama aslında ben orada kendi ruhumu besledim. Hayır, ben onlardan destek aldım, ben onlardan güç aldım. Bazen çok küçük çocuklarla karşılaştım. Ya o kadar küçük bebekler vardı ki, evet bunlar savaşabiliyorsa Şule sen daha iyisini yapabilirsin. İşte benden daha kötü durumda olan hastalar vardı ama onlar mücadele ediyor. Evet ben daha iyisini yapabilirim deyip ayakta kalmaya çalıştım ve onlardan güç aldığımı gördüm. O yüzden de şu an hani birçok kanser hastası arkadaşım var ve hepsiyle diyalog halindeyim. Hiç tanımadığım insanlar da internet üzerinden yazabiliyor ve çok büyük bir geniş kitleye sahip olduk. Birbirimizi hiç tanımıyoruz ama sanki doğduğum andan itibaren ben onlarla beraberdim, onları tanıyormuşum gibiydi. Bu da bana güç veriyor. Yani bu şekilde de kendimi daha güçlü hissediyorum.
Çok, çok, çok güzel. Zaten anlatımlarında da anlatırken ki olayın içinden ne kadar içten ve olayın içinden anlattığını da gözlemliyoruz. Dolayısıyla aslına bakarsan bir survivor için bu süreçte çok iyi bir örneksin ve maraton koşusunda nefesini ve kondisyonunu çok iyi yönetebildiğini görüyoruz.